İçin. Nilüfer, anlatır mısın? Bugünkü toplantı biliyoruz ki önemli bir toplantı. Neler konuşulacak? Ayrıntılarda neler var?
Bilge Yurtagülen haberimizde de izledik. Suriye konusunda gözler yarın yapılması planlanan Amerika Birleşik Devletleri Senato oylamasındaydı ancak o oylama ertelendi. Amerikan Dışişleri Bakanı John Kerry de Esad'ın elindeki kimyasal silahları uluslararası kamuoyuna teslim etmesi halinde müdahale gelmeyebilir açıklaması yapmıştı. İşte bu açıklamaya Suriye'nin de olumlu bakmasıyla müdahalesiz bir formül gündeme gelmiş oldu. Yani askeri operasyon olmadan da Suriye meselesinin bir çözüme kavuşturulabileceği fikri gündeme gelmiş oldu. İşte Başbakan Erdoğan da bu konuyu kurmaylarıyla görüşmek için bugün saat on dört otuzda bir güvenlik toplantısı yapacak. Ee, Başbakanlık resmi konutta gerçekleşecek bu toplantı. Peki kimler yer alacak toplantıda onları söyleyelim. Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel, Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu, İçişleri Bakanı Muammer Güler, Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz, Başbakanlık Müsteşarı Efkan Ala ve MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ın da bu toplantıya katılmasını bekliyoruz diyelim ve sözü yeniden sana bırakalım.
Teşekkür ediyoruz Nilüfer Kutlu'ya. Notlar böyle.